Hey yo, God, this is crazy.
Kim vurdu beni ya? Helal be oğlum.
Hadi bakalım.
Hazırım Kılcay.
Yasin.
Aslar çekeceğim.
Yap bakalım Kılcay.
Yapacağız Kılcay. Yapacağız.
Açıl ya Necmettin.
Ama
Ben de yırtayım o büzüğünü.
Ben bilmiyorum ki abi bu haritayı.
Kafamda bir sürü iş var be abi.
Burayı eski oyuncular bilir şu an.
B B B.
Burak abi.
Tamam gel buradan gel.
Sevmeyi biz beceremedik mukaddes.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel.
Arap tam karşında.
Bir düşman kaldı.
Al benim silah.
Gözlerini kapatalım.
Nereye ya?
Bay bay.
Silah arkadan geldi, arka geldi, arka geldi.
Bilmiyorum işte haritayı gör.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam.
Uğur bana çok
yürü, darla. Darla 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 darla. Fake atıyor, fake atıyor.
Geliyorum geliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
47 47 47.
Tek tabanca.
Helal be oğlum.
47.
Helal be oğlum Be.
ya.
Ya saçmaladınız yine.
Ben hepsini parçaladım.
Seyit'im var ya, yemin ediyorum var. Bak vallahi adam doğru dedi. Nasıl biçim yardı o büzüğü.
Spike yerleştirildi.
Burası neresi amına koyayım, ben neredeyim?
Olur ya?
Kafatasını sikeyim.
Ustaya karşı geldi. Kardeş
Aa, ben gidene kadar patlar.
Hadi eyvallah.
Be.
Abi geliyor bir tanesi. B'den.
Bir düşman kaldı.
Ya siktir ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solunda.
Solunda
Ya hiç sesini almadım ki onun.
Edi nereye kör attı böyle?
Yasin ben bilerek bekledim Ferhat abinin çıkmasını.
sever shift gelsin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Koştum lan ne shift'i?
Sen nasıl bir vuruş yaptın öyle Seyit'e?
Neyse abi bir tane bizden olsun.
Ne olmuş?
Edi. Burası resmen kındız koktu ya.
Bana bak.
Dur biz sizi sabahtan beri kındız yaptık resmen.
Burak abi hepsi karşında.
Bu ne yapıyor ya?
Hadi biraz hareket.
Gel bakayım.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Gözlerini kaldı.
Ne koptun oğlum ya? Ah.
Boşuna yorulmasaydı.
Bana fark etmez.
Abi bana bir şey alın ya, ben kalkan alamıyorum ya.
İşte.
İnan al.
Silah lazım.
Bende var kalkan.
O yoruya söyle mukaddese çıkmasın hemen arkandan.
Arıyor arıyor.
Abi o silah bir işe yaramaz.
Bu iş bende.
Oğlum Spike al. Bana ver.
Ama böyle olmaz ki abi.
B'de düşman görüldü.
Arkamdaydı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Sıradaki gelsin. Yük.
Gelsin.
Bir dakika, Tevrat şu an yine büyü işlerine girdi.
Spike burada.
Olsun.
Oğlum bıçak atacağım lan. Lan var ya. O kadar geldim buraya kadar.
Ben sana
Operatörü vermemek için vurdum abi.
Operatör.
Şimdi
Operatör.
Tevor'un aklı alındı aklı.
Edi.
Efendim.
Hani böyle bir poşet yırtılır ses kokusu gelir ya.
Lan.
Bir yırtık kokusu geliyor ama.
Ya arkadaşlar farkındaysanız bunlar hep benim laflarımı anlatıyor. Başka bir tane benim bilmediğim bir şeyler böyle. İyi oldu yani.
Hani böyle papatya çekirdeği ortadan yırtılır ya. O kara mühürü görür.
Papatya.
Zıplayalım.
Ben kabağı yırtıyorum. Papatya değil.
Utanç.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Kopyam öldü.
Aa,
Sen de güzel.
Kim ayakta kaldı?
Sıraya dizdim sıraya.
Rezerv.
Bir derin nefes alın.
Saldırın!
Kulağımda çınlıyor.
Rezerv.
Destekleyin.
Siktim seni.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yanlış tarafa bakıyordum ya.
Abi silah al.
Arkamda Yılmaz.
Gözlere dikkat.
Helal lan.
Abi X'e bas, X'e bas, X'e bas.
Ara operatörü etme sakın ha.
X'e bas abi.
Güldük eğlendik.
Yürü yürü yürü, korkma yürü.
Ultisini açtı, ultisini açtı.
Yürü yürü yürü, korkma korkma, yürü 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 yürü.
E ne oldu, nasıl korkma? Ah!
Devam et.
Tamam.
He, anlaşıldı mevzu.
Abi Q'ya bas, Q'ya bas. Tamam çok iyi ben.
Duvara.
Orada bekleyecek şimdi o. Eğim alıp bekleyecek.
Arap beyni al, duvar yap kendine.
Son 30 saniye.
Solunda. Arap git sen de be.
Yukarı.
Koş abi, geç onun karşısına geç. Öbür tarafına geç.
Buraya geçebiliyor muyum?
Geç geç. Yürü abi, yürü yürü yürü, korkma yürü.
Arap kaç 10 17 saniye. Kaç kaç kaç. Helal lan.
Ya arkadaşım bu adam sadece kaçıyor ki be abicim be.
Şimdi bir de ağır çekimdeyiz.
Abi o oyunun kuralı bu işte şeyi bu.
Al otomatik oğlum. Zaten otomatik oynadığın yok ki senin.
Ben bir tane, sen devam, tamam mı?
Tamam.
Ey.
Anlaşılmış. Yılmaz.
Bu senin için kardeşim.
Sen 3 tane sen 3 tane mukaddes ortaya, tamam mı?
Yılmaz anladın mı?
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Zıplayalım.
Burada solda doğdu.
Bu iş bende.
Ya abi bu adam hiç ses vermiyor ya.
Yem çıktı.
Hiç ses duyamıyorum.
B'de ikisi de vur abi.
Sıradaki gelsin.
Nereye gidiyor?
Dön dön dön.
Geri geldim.
Burada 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 Burada.
Gördüm.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Bunda da var ki.
Yanımda yanımda.
Önümde doğdu.
Burada.
Ah vuracaktım ona be.
Gidiyorum.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
İyiydi ya.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Kurbanlık keçi koktu keçi.
Bilmiyorum artık, sizden de keçi boku gelecek. Keçi boku. Keçi boku kokusu.
Bak sinirden konuşamadım.
Evet. Yeter sikeyim yükü. Silah alayım ben.
Ah. Abi
Spike B'de düştü.
Ulan.
Uğur abi sen niye oradan dolaşıyorsun Spike kuracağız ya?
Bir düşman kaldı.
Abi ne çabuk öldü ya. Tevrat, ay Seyit.
Koydum o kara götü onun. Bırak onu.
Ne oldu sana sikeyim sen? Sana ne oldu?
Fena.
Hadi artık hayata dönüyoruz.
Uğur abi Temiz temiz. Yılmaz temiz.
Bunları yırtıyoruz. Seyit.
Arkandayım.
Arkandayım.
Spike'ın bizde olduğunu unuttum.
Al gel.
Rahat ol, bu maçtan sonra yırtıyoruz. Soldan arkandan sol.
Burada pusuyor.
Buradan mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha. Sağında.
Sağında.
Tek tabanca.
Göte koyunu parçala büzüğü. Keçi boku çıkart o götten. Keçi boku çıkarttı mı oradan? Ne oldu?
Hepimiz aynı yerden oynayalım.
Ne oldu sen? Sen mi attın onu Seyit'im? Kasırgalar.
Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan bari dedim görmeyecek.
Nerede o? Yukarıda mı?
Burada.
Tertemiz.
Ben Seyit'e atıyorum ben Seyit'e.
Bırak be.
Ne oldu ya? Keçi boku mu?
Ya bırak be abi.
Keçi boku mu anlamadım. Çok fena koktu burası.
Abi,
Gel bakayım çıkartayım onu büzükten o keçi boku. Of of of.
Ya sen geri zekalı mısın?
Come on baby, let's go. Let's go, yırtarız. Bizim şeyimizi yapmayın lütfen ya. Başka bir tarz bir şey bulun yani.
Resmen burası koala boku koktu.
Resmen burası İsrail çimi koktu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uğur abi solunda da var, şurada da var.
Evet, soldan da sağdan da koyar bu çocuklar.
Bırak ultim de olsun bırak.
Bu çocuklar ulti koyar, ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama bıçak koydu ona.
Spike ortada düştü.
Gözümün önünde yemin ediyorum Tevrat var ya, bıçağı büzüğe soktu.
Bir düşman.
Önünde galiba reis. Geliba. Evet orada gördün onu. Ona keçi boku at.
Son 30 saniye. Spike yerinde.
Brandayı muşambayı yırttılar.
Az ya.
Liva gibi kızım seni sıktılar.
Uğur abi silelim mi oyunu?
Kanka o bildiğin var ya, inşaatçıların balyozu var ya.
Uğur abi hadi ben doğarken yedim de sen nasıl yedin be?
O da doğduktan sonra yedi.
Gerçekten biz bu oyunu silelim arkadaşlar.
Oğlum bak beni az çok tanıdıysanız ben illa bir oyunda bıçak atarım.
He anlat şimdi kendim o kendisi anlat.
Ama 2.
Kim bu? Kim yapıyor bu sesi?
Bak burası.
Ya bakayım twerk yap.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Spike yerinde.
Ne oldu ya? Dondum mu ben?
Dolduruyorum.
Cypher da orada.
Abi adam duvardan vurdu bana ya.
Reis geldi arkamızda.
Bir düşman kaldı.
Duvar yedim bugün ya.
Sendeyiz kankuş. Sıra sende.
Aa, oradan bir böcek gibi bir şey koştu. Üç harfli miydi o? Aa, ne oldu? Ne var ya?
Silah alalım mı almayalım mı?
Almayalım bence.
Aa, ben tekrar doğdum.
Yeni oyun başladı ya.
Ben Spectre çekiyorum ya.
Başladı tekrar.
Dedi vandal çekme vandal.
Birinci eli aldık yedi.
Ne çekeyim?
Niye bıraktım amına koyayım ya.
Kim vurdu beni ya?
Arkadan vurdular taşhane.
Abi o adamın sesi niye bana gelmiyor ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal be oğlum. Helal be oğlum.
Şaşkın hedef buldu.
Şaşkın.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Gördüm onu.
Şifacı indi.
Bir tane daha var burada kapıda.
Arkamıza dikkat edin ama.
Kapıyı açıyorum.
Ben arkaya bakıyorum.
Kapıyı açtım.
Hayır arkadan
Arkadan biri geliyor evet.
Tamam ben seninle beraber bakıyorum.
Birini aldım.
Arap Spike kur sen. Kur Spike kur.
Dolduruyorum.
Adam var orada. Ananı sikeyim. Adam var orada. Pikachu.
Kaçtı kaçtı.
Yırtın onun büzüğünü bıçakla.
Aa, çok az
Bıçakla.
Gözlerini kapatın. Bir düşman kaldı.
Tamam.
Bıçakla. Bıçakla. Vur yırt onu. Aa.
Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor.
Odin çekmiş orospu çocuğu abi, Odin çekmiş.
Odin mi?
En küçük silah o.
Thor'un babası mı?
47 47.
Ayakta kalan son
Edi mesajları okuyor musun?
8.
Yo. Ya mesaj nerede ki?
Entra var.
Bak çıkçı.
Sana Sakso çekeyim mi?
Dolduruyorum.
Kim?
Sana sakso çekeyim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Biz şey değiliz biliyorsun.
Teslim oldular.
Saldıranlar kazandı.
Bu bitti.
Oh my. Kanka o kadar büyük taşağımız var ki millet korkup kaçtı amına koyayım.